Bugün kayıta girebildik. Sonunda arkadaşlar. Devam oynamak diyelim abi. Hepiniz hoş geldiniz videoma. Çok konuşmayacağım çünkü oyunun bugünü ben artık bir dahaki kayıt iyiydi arkadaşlar. Tam oyuna bitirme altını almıştım kayıtta. Kayıt gitti. Oyun yüzünden tabii kayıt da gitti. İçeri giremedik ya. Oyuna ya bir oyunda içeri nasıl giremiyorsun ya? Ya oyunda böyle bir şey olmaz ya. Umarım iyi bir oyun geçer arkadaşlar. Geçmese de çok da umurumda da değil yani.
I know where you are.
Daha da videoda atmam gider. Gerçekten ya. Hadi git lan sen de git. Senin çekim ya. O doğruna bir de çıktı, mükemmel. Yeni gelen dostlarımıza hoş geldiniz. Tekrardan abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Where are you?
Ya. Gel.
Hey, come here!
Gel.
Hey, hey!
Gel. Gel. Gel dede. Hatta bir saniye dedim. O bak bu sefer çalıştı, tamam. Ben şu bug'ları da bug'a girmedi, şunları da alayım da. Zor şartlarda video çekme projemiz arkadaşlar. Koş. Tamam. Hadi neneciğim hadi.
I know where you are.
Tekrardan niye devam ediyoruz? Bilmiyorum.
Where are you hiding? Little shit.
Daha gelmez diye düşünüyordum da. Geldi. Özlemiştiniz ya. Üvey anne örümcek oyunu.
I'll find and punish you.
Şimdi burada da çıkabilir. Çıkmaya da bilir. Fake attım istemeyerek. Abo burada çıktı. Lan.
Where is that foolish girl?
Hadi. Hadi buga girme. Hadi. Kapı bugu var ya oyunda. Yoktu eskiden de. Galiba güncellemem geldi artık ne olduysa. Tamam çıkar şunu, lanet olsun çıkar. Çıkart. Sabahtan beri kayıt için uğraşıyorum. Lanet olsun.
Hey, come here!
Tamam tamam, sen sonra memleketten gidersin ha. Ben şu eve gireyim. Orada benim bir arkadaşım var. Onlarla bir aleykümselam desinler gidelim. Tamam neneciğim.
I know where you are.
Tamam. Bunu da
Where are you hiding, little shit?
böyle yapmayı da bilmiyorsanız arkadaşlar öğrenin benden. Yani hiç oynamadıysanız.
Here you are, foolish girl.
Neneciğim sen köyüne hadi. Gel bak git. Gel bak git. Uğraştırma beni. Tamam git hadi. Oğlum tamam git la.
I'll find and punish you.
Tombul tombul. Komşu. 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 Bundan da alabiliyorduk.
Where are you?
Yaptım lan. Battık.
Tak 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 tak.
Where is that foolish girl?
Git neneciğim benim.
Where are you?
Beray'ı sonra konuşalım ha. Nenem benim. Neneciğim sen geri gel. Sen benim işimi bozarsın çünkü. Tak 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 tak.
I know where you are.
Ne diyorsun dayı? Senden kalan bu dertlerin nasını. Hadi gel lan. Gelin lan. Baba bir stek lan.
Hey, come here!
Hey, come here. Hey, wait.
I'll find and punish you!
Gel. Sen bence böyle geleceksin. Tamam gel.
Where are you hiding?
Benim ilk böyle bu videoyu atışında telif atmıştım ya. Telif olduğunu bilmiyordum. Ondan sonra öğrendim. Dedim ki telif, tamam. Ama ilk gelişim yani. Saklan dayı. Saklan oğlum, adam geliyor. Tamamdır. Tamam, ben gayet durdurmuşum diyecektim. Durdurmamışım. <clears throat> Geliyorum chat, bir dakika. Evet arkadaşlar, devam. Yeni gelen dostlarım hoş geldiniz aşağıdan.
You can't run from me.
Abi geliyorlar abi.
Hey, come here!
Kar.
Hey, hey!
Gel. Gel lan.
You can't run from me.
Yeah. Yeah. Onlar arkadan avlar ror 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 ror. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlar ror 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 ror. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlar ror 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 ror. Dedim ki her şey onda var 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 var. Onlar arkadan avlar ror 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 ror. Nasıl?
Here you are, foolish girl.
Uy. Yemedi. Yemedi chat, yemedi kare. Karı.
Where are you hiding, little shit?
Tuvalet kağıdındayım. Ben bu oyunu içinde yalan olmaz. Evet arkadaşlar. Aşağı indi.
I'll find and punish you.
Bu nasıl ses oğlum ya? Ben de korksam ben de bu sese korkarım yani. Yerinde dur, o seni bulur yar.
You can't run from me.
Biri olur eller avutur. Evet.
Where are you hiding, little shit?
Ya ben bu kadından bıktım ya.
Hey, come here!
Ya oğlum sen kendine kuma mı arıyorsun lan?
Hey!
Lan alamadın işte, alamıyoruz ya.
I know where you are.
Ne diyorsun dayı, sus ya.
Where you are, foolish girl.
Ne korkuyorsun ya? Arkadaşlar. Bitmiyor dertler, bitmiyor canlar.
You can't run from me.
Gel lan. Sen gelen kadar ben senin karınla aşkı yedirmiş olurum. Gel lan. Gel. Gel gel gel. Dino gel. Dino Dino Dino. Son kaldı. Kapılarda bug var. Kapılarda bug var arkadaşlar. Çünkü ben oynadığımda nasıl bir bug'du biliyor musunuz mu? Ben kapıyı açamadım ve üvey anne de kayboldu arkadaşlar. Ve ben kapıya dokundum şöyle, tamam mı? Ondan sonra baktım, aa ne üvey anne var ne de şey.
Hey, come here!
Eşyaları alabiliyoruz ama arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın, şeyi alabiliyoruz. <gasps>
Here you are, foolish Girl.
Eşya alabiliyoruz yani. Onda bir sıkıntımız yok. Ve bunu ekip gelirse biz Enis'le de oynarız, bunun sıkıntı değil ya.
Where are you?
Ama tek sorunu bunu şey. Şimdi kaçırın. Hadi ben Granny derim bug'a girdiyse. Evet, final bölümüydü bu. Bir daha bu gelmeyecek çünkü arkadaşlar. Güncelleme de zaten gelmiyor oyuna. Güncelleme gelirse oynamayı düşünürüz. Eğer gelmezse de oyun sonsuzluk bitmiş olur. Devam gelsin, devam değil yani önerdiğiniz oyunlar da varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu oyun 1-2 haftaya silerim belki. Evet, Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videolarımızda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bakın buradaki sopayı aslında alacaksınız ve yani hep sokacaksınız. Hadi. Ve ekiplerlikler 1-2 haftaya başlıyor. Biliyorsunuz Enis son durumlarda canlı yayını açtığı için açıklama linkini aşağı bırakıyorum. Enis'e de abone olun. İstiyorsanız tabii ki, yani istemiyorsanız da ben bir şey yapamayacağım. Enis'le sohbet edersiniz istiyorsanız. Yayınlar her gün açıyor belki. Ben de arada bir orada oluyorum. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videolarda bay bay. Bitmiyor dertler, bitmiyor canlar. Bay bay.